Da destek veriyor. Ay herif Allah aşkına iki telliye bu oğlan nasıl gidecek? E ben nasıl gittim? 13 yaşındaydım. 9 yaşında ben berber çıraklığı yaptım Erzurum'da. Kolum aşılı, dokunulmazdı. Şimdi adam çalışmıyor, Suriyeli çalışıyor. Allah belanı versin. Lan Suriyeli olmasa ayakkabıyı giymeyeceksin. Salak. Adam 7000 lira demir doğramacıya maaş veriyor. Adam yok. 8 tane makinem var. 5 tanesi yatıyor, 3 tanesini çalıştırıyor. Acemiye diyor 3500 lira vereceğim. 2 telli organize gelsin diyor. Gitmiyor. Niye? Tozlu. Babası da kıymıyor, anası da kıymıyor. Lan bunların çocukları doğarken boncukla mı gelmiş? Ben onu da çözemedim. E ondan sonra Suriyeli gitsin, Afganlar da geliyor, mübarek olsun. Ne olacak şimdi? Türkiye'den başka sığınacak kapısı da yok. Ha ben istiyor muyum? İstemiyorum. Allah biliyor ya. Memleketinde olsun ama madalyonun öteki tarafına baktığın zaman da işte senin temel soruna geliyorum. Ayrıştım. Niye ayrıştım? Suriyelilerin Allah belasını versin. Lan ondan önce kim vardı? 2011'de geldi adamlar. 2007'de kim vardı? Çalışmıyordu. Vallahi iş beğendiğine. Bak ben tekstilciyim. Boya eline değsin, suyu yıka, çıkar. 4 tane adam götürdüm arkadaş kaçtı. Arkadaşım geçen gün telefon açmış, 80 bin tane malı diyor. Pazartesi günü diyor yetiştirmem lazım diyor. 2 tane Türk aldım öğlen yemeğine gidiyoruz diye kaçtı. 200 bin lira yemeğe vermiş ya adam. Hiçbir şey yok, tertemiz elbisesini çıt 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 yapacak. Burayı kesme, iyi yayınla, defalarca YouTube'unda ver. Millet sigortalı çalışmıyor. Ne yapıyor biliyor musun? Tekstilde 3500 lira maaş alıyorum bak. Benim sigortam yatıyor, 3500 lira alıyorum. Adam diyor ki ben 3500 lira maaşı istemiyorum. Ben 150-200 bin lira yevmiyeye gidiyor. 4,5-5 milyon yevmiyeci var. Sigortazda da baktığın zaman 4,5-5 milyon. Ben burada kimseyi savunmuyorum. Hükümeti falan savunmuyorum. Gerçeği söylüyorum. Yeni Bosna koridorunu dolaşın. Sultan Çiftliği ana caddeyi dolaşın. Özellikle benzin istasyonunun diplerinde grupları görürsünüz. Onlar yevmiyeci. Konfeksiyoncu alıyor, empirme baskıcı alıyor, ayakkabıcı alıyor, X'i alıyor, öbürü alıyor. Daha avantajlı oluyor.
Bir şey başına gelirse?
Yok, onu ben söylüyorum oğlum diyorum. Bugün yaşın 22, yarın 42 olacak. Ya niye sigortalı çalışmıyorsun? Yok abi diyor, borcum çok. Ne borcum var abi diyor, telefonun borcu var, laptopun borcu var. Vallahi diyor adam ya.
İş kazası gelirse?
Umurunda değil, onu düşünmüyor. Ayağın kırılır, araba çarptın ki elektrik çarptı, Allah uzak etsin. Diyor ki ben yemeğe 4000 lira maaş alacağım. 3 kere 2 6, 6000 lira diyor. Kaç günlük sigortam var? Abi diyor 1000 günlük sigortam var. E niye oğlum diyorum, sigortalı çalışsana bak, evli barklı adamsın, çoluğun çocuğun var. Bak özel hastanede diyorsun sezeryen yaptırdım, 3 küsür lira verdim. Bunlar sana bedava gelecekti. Yok abi diyor ya, böyle daha karlı.
Senin gibi maaş alan bir arkadaş Marmaris'e tatile gitti. 5000 lira verdi reis 7 günlüğüne.
<laughs> Ulan onlar da kafayı sıyırmış ha.
Öyle tatile gitti mi reis?
Ya benim Anadolu'm varken benim Marmaris'te ne işim var ya? Canı cehenneme lan Bodrum'u. Et çöplüğüyle orası, insan eti çöplüğü. Kokuyu. Benim yeğenim orada. İngilizcesi var, Rusçası var. Yazın orada, kışın Erzurum Palandöken'de. Adam arabanın altında.